Zor gibi görünen ama basit ve sizi bayağı bir geliştirecek bir üslü sorusu daha. Şimdi burada x'i ve y'yi direkt bulmaya çalışmak oldukça zor gözüküyor. Soruda benden ne istemiş? X kare eksi y kareyi istemiş. Peki x kare eksi y kare neydi? X eksi y çarpım x artı y'ydi. Eğer ki x eksi y ve x artı y'yi bulursam x kare eksi y kareyi de bulurum. Buradan bir ipucu yakaladık gibi taraf tarafa çarparsam iki üzeri x çarpım beş üzeri y çarpım iki üzeri y çarpım beş üzeri x. Eşitliğin bu tarafı böyle oldu. Öbür taraf ne oldu? yirmi çarpım elli. Burada ikilerin üstlerini toplarsam iki üzeri x artı y, beşlerin üstlerini toplarsam çarpım durumdaysa üstler toplanıyordu. Üslü sayıların özelliklerini hatırlayın. X artı y olacak. yirmi çarpım elli de ne olur? iki kere beş on, iki sıfır da attık. Ne oldu? bin. Şimdi iki ve beş ayrı ama x artı y'ler ortak. Ortak olduğunda tek bir parantez olarak şu şekilde yazabilirdik. Bunlar üslü sayıların özelliği. Onu yan yana üç defa çarparsan on üzeri üç bin olur. Peki burası ne oldu? on üzeri x artı y eşittir on üzeri üçten x artı y'yi üç bulduk. Şimdi x artı y'yi üç bulduk ama şimdi asıl mesele x eksi y'yi bulmak kaldı. Bunu nasıl yaparız? Çarptıysak bir de bölmesini alalım. Belki bir şeyler çıkar. Hemen deniyorum. Eşitliğin bu tarafı ile bu tarafını böldüm. Burası ne olacak? iki üzeri x eksi y. Burası ne olacak? beş üzeri y eksi x yirmi bölü elli olacak. Bu sıfırları atarsak ne kaldı? iki bölü beş. Bak iki bölü beşe benzetmeye çalışacağım. Şurası iki üzeri x eksi y kalsın. Burasını ben beş üzeri eksi parantezinde x eksi y olarak yazabilirim. Burası da iki bölü beş oldu. Bak buradan ipucunu yakaladık. Ben bunu aynen yazdım. X eksi y. Üslü sayının üzerinde eksi olduğunda bunu bölüm olarak yazabiliyordum. beş üzeri x eksi y olarak yazdım. Eşittir iki bölü beş ise bunu tek bir parantez içinde yazabilirim. iki bölü beş üzeri x eksi y eşittir iki bölü beşten x eksi y ne gelecek? Burası tabi gizli olarak birdir. Tabanlar eşitse üstler de eşittir. X eksi y ne gelecek? bir gelecek. Ben ne buldum? Burayı üç buldum. Burayı da bir buldum. O zaman çarparsam sonucumuz ne gelecek? üç çarpım birden üç gelecektir. Hem yeni videoları kaçırmamak hem de kanalımıza destek olmak için abone olalım. Sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Beğenmeyi de unutmayalım.